Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günü dünyaya geldi. Babası Abdullah ise onun doğumundan önce vefat etmişti ve Abdullah, Abdülmuttalib'in en sevdiği oğluydu. Abdullah vefat ettiğinde Amine hamileydi ve Abdülmuttalip doğacak çocuğun erkek olmasını diliyordu. Amine onun istediği gibi bir erkek çocuk dünyaya getirdi ve Abdülmuttalip bir rüyasında torununun adının Muhammed olduğunu görmüştü. Doğum gerçekleşince Abdülmuttalip, yeni doğan torununu kucağına alarak Kabe'ye götürdü. Böylece Kabe'ye götürülen ilk bebek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Ona Muhammed adını verdi ve onu çok sevdi. O günlerde süt anneler Mekke'ye gelerek emzirilecek çocuklar arıyorlardı. Fakat hepsi yetim olduğu için Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem almadan geçip gidiyordu. Son olarak Mekke'ye ulaşan Halime Es-Sadiye ise başka çocuk bulamayınca eşine "Bu yetimi alalım, belki Allah bizi onunla bereket verir" dedi. Eşi de kabul etti. Halime onu kucağına aldığı anda sütü bollaştı ve hayatlarında büyük bir değişim başladı. Hem kendileri hem de geldikleri köy Allah'ın bereketine kavuştu. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçük yaşından itibaren bile alemlere rahmetti. Hayatının tamamı rahmet ve bereketle doluydu.